Türkiye'de yılda toplanan vergi miktarı aşağı yukarı elli beş milyar dolardır. Maliyenin topladığı verginin tamamı elli beş milyar dolardır. Bu paranın üç buçuk dört milyar doları devletin cari harcamalarında kullanıldı. Yani memur maaşlarında falan kullanıldı. elli milyar doları aşağı yukarı elli milyar dolar da transfer ödemeleri dediğimiz iç borç ödemelerinde kullanıldı. elli milyar dolar, yani yetmiş beş milyon adam çalışıyor sabahlara kadar üç yüz altmış beş gün. elli beş milyar dolarlık bir vergi üretiyor. Bunun işte üçü beşi devlete kalıyor. elli milyar dolar da bölüşülüyor.
Borca gidiyor.
Yani faiz ödemeler olarak e, aktarılıyor iç piyasaya. Şimdi bunu kim alıyor? Bu elli milyar dolar kime ödeniyordu?
Kime?
iki bin bir yılına kadar kime ödeniyor? Bunlar Merkez Bankası verilerinde var. bir buçuk milyon kişi ödeniyor bu para. Şimdi bunu da inceliyoruz. Acaba bu bir buçuk milyon kişinin dağılımı nasıl? elli milyar dolar paranın beş milyar dolarını bir milyon dört yüz doksan dokuz bin yedi yüz kişi bölüşüyor.
Ha, bir dakika hocam, bir daha altını çizelim.
Evet, elli milyar doların beş milyar dolarını bir milyon dört yüz doksan dokuz bin yedi yüz kişi bölüşüyor.
Bir daha hocam, bir daha.
Geriye kalan kırk beş milyar dolar kime gidiyor hocam?
Onu üç yüz kişi bölüşüyor.
üç yüz aile maşallah.
üç yüz aile bölüşüyor.
Boğaz'daki aşiret.
Banka veya aile. Sabri Sayan'ı ben çok seviyorum. Bazı bir konuşmasından dolayı diyor ya, e, tosunlar öküzler. İşte o üç yüz kişi o tosunlar öküzler. Şimdi iki bin bir yılından beri bu devletten alamadıkları bir para var. elli milyar dolar. Her sene elli elli beş milyar dolar para geliyordu bunlara.
Artık gelmiyor.
Artık gelmiyor. Mama kesildi. Şimdi bunu nasıl alabiliriz?
Ne olacak o zaman?
Şimdi bunun alınmasını engelleyen bir adam var. Konuşmamın başında biraz mazur görün. Hani iki tane deli adam var bu bölgede dedim. Bir tanesi Putin, bir tanesi Tayyip Erdoğan.
<laughs> Rakamları yan yana.
kırk beş milyar dolar iki bin bire kadar
Tabii tabii her
Evet.
üç yüz kişi devletten alıyordu.
sene, her sene. Tabii yani bunu aşağı yukarı on yıl boyunca aldılar. Yani devletin tabii
elli beş milyar dolar vergi toplanıyor. Bunun kırk beş milyar doları üç yüz kişi.
Hocam evet.
Yani bu gezi olayların perde arkası kırk beş milyar doları geri isteme
kırk beş milyar dolar.
kırk beş. Ha şimdi eğer o süreç devam etseydi.
olayı mı diyorsunuz?
Şimdi bu adamlar oturmuş hesap yapıyorlar. Ellerinde hesap makinesi. Diyorlar ki iki bin ikide bu iktidar göreve geldi. Sene iki bin on dört, aradan geçti on iki sene. on iki sene çarpı yetmiş milyar dolar desen, elli milyar dolar desen altı yüz milyar dolar bir alacakları var Tayyip Erdoğan'dan.
O, o zaman
Şimdi bunu
Ankara'dan altı yüz milyar dolar.
bu borcu verecek o zaman hocam.
altı yüz milyar dolara da yani adam öldürülür yani.
Hocam yani Gezi Parkı'na ağaç için çıkanlar, çevre için çıkanlar tenzih ediyorum. Ya gençlerimiz.
Evet.
Heyecanlar var. Hepimiz hepimiz gençliğimizde bu tür heyecanlı, adrenalinli olaylara hepimiz katıldık.
Ya o gençler de bunu bilsinler. Tabii canım, elbette ya.
Rüzgarlara da kapıldık. O zaman ağaç da yoktu. Yani sağ sol vur kır vardı. Bunlara da katıldık. Yönlendirildik. Onları tenzih ediyorum. İyi niyetli çıkanları tenzih ediyorum. Ama oraya çıkan sermaye altı yüz milyar doları almak için mi çıktı?
Aynen öyle. altı yüz milyar dolar almaya çıkıyor. Bakın iki dönem arasında karşılaştırma yapalım. İki tane fotoğrafı karşılaştıralım sizinle.
Benim diyor yani on yıllık alacağım var.
Osmanlı. Evet.
Ben her yıl devletin topladığı elli beş milyar dolardan kırk beş milyar doları ben alıyorum.
Evet.
on yılda bu dört yüz elli milyar dolarla altı yüz milyar dolar arasında bir para eder. Ben onun için çapulcu oluyorum. Tayyip Erdoğan ver paramı diyor.
Ha. O yüzden çapulcuyum diyor zaten.
Evet. İş adamı.
Evet.
Bu mu hocam?
Bekir Bey şimdi bu.
Evet.
Bekir Bey şöyle bir olay var. Bunu Sayın Başbakan ve kadrosu sürekli dile getiriyor. Diyor ki biz yani petrol kuyumuz falan yok. E doğalgazımız da yok. Peki on iki yıldan beri bu ülkeye yapılan bu kadar yatırım, yollar, karayolları, havalanları, efendim işte alt geçitler, tüp geçitler falan filan.
Nasıl oldu?
Nereden geliyor bunun parası kardeşim? Bu paralar işte bunlara ödenmeyen paralardan yapılıyor. Bu altı yüz milyar dolardan yapılıyor bu işler. Yoksa bize bir yerlerden para para gelmiyor yani.
Hocam biz yolu ne yapacağız? Yol mol. Ya bırak trafikte ölelim ya.
Evet.
Yani her, her gün.
Evet, evet, evet.
Şimdi
Niye, niye bu ülkede yol, yol fren yaparlar?
Evet hocam. Ya, o, o, hocam, hocamı kesmeyelim bak.
iki tane size fotoğraf göstermek istiyorum.
Evet.
Şimdi birinci fotoğraf Osmanlı ilk borcunu bin sekiz yüz elli dörtte aldı. Ödediğimiz tarihte bin dokuz yüz elli dört yılıdır. Yani Adnan Menderes dönemi. Adnan Menderes dönemini hatırlayanlar benim bilmem mümkün değil. Yaşım ona el vermiyor. Adnan Menderes'e karşı ilk başlayan gösteriler bin dokuz yüz elli dört yılında başlamıştır.
Evet.
Borç bitti. İki ay sonrasında Adnan Menderes'e karşı gösteriler başlamıştır. Adnan Menderes'in bir e, diktatör olduğu, e, işte ülkeyi soyduğu, hazineyi soymaya başladığı, e, işte milyonerler yarattığı falan bunlar yaratmışlardır.
Şeriatı getirecek. Evet.
Ve e, tabii devletin para ihtiyacı var. Bu krizler olunca, siyasi istikrarsızlık başlayınca içeride e, ekonomide ciddi sıkıntılar başlıyor. Paraya ihtiyaç var. Diyorlar ki para veririz ama para veririz ama devalüasyon yapacağız.
He.
Devalüasyon. Geliyoruz iki üç sene direniyor Adnan Menderes. Ama bin dokuz yüz elli sekiz Ağustos'unda meşhur Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük devalüasyonu olan elli sekiz devalüasyonu yapmak zorunda kalıyor. Dolar yüzde üç yüz otuz oranda devalüe ediliyor.
Hoş geldiniz.
Evet. Evet. Ve dört yüz milyon dolar Türkiye'ye borç veriyorlar. Bakın bin dokuz yüz elli dörtte borcunu sıfırlayan bir Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz elli sekizde dört yüz milyon dolarlık yeni bir borçla tanışıyor.
Hocam oradan darbeye gidiyor, idamlara kadar gidiyor.
Evet. Hemen altmış ihtilali ve altmış bir, altmış bir Ocak ayı galiba I M F ile ilk standby anlaşmasını imzalıyoruz.
Orada tem temelli geliyorlar.
Eğer darbeden
Evet, orada tamamen gidiyor.
Orada geliyorlar.
sonra I M F geliyor.
Zaten.
Şimdi geliyoruz fotoğrafın ikinci fotoğrafı açıyorum şimdi size.
Evet, evet, evet.
Şimdi yani hocam lafınızı unutmayın.
Bu Adnan Menderes.
Mısır'da beş yüz yirmi dokuz kişiyi idam etme kararı aldılar darbeciler. Dünya affedersiniz öküz gibi seyrediyor.
Evet.
altı yüz kişiyi daha asacaklar. Sisi'yi alkışlıyorlar. Acayip şekilde ve oraya da borç gidiyor.
Tabii.
Ukrayna'yı hallettiler. on beş milyar dolarla I M F tak girdi. Geçmiş olsun.
Bitti gitti.
Bitti.
Efendim şimdi bu
Evet hocam.
Borç.
Mısır'da, Mısır'da beş yüz yirmi dokuz kişinin ölmesi, hatta beş yüz yirmi dokuz bin kişinin ölmesi hiç önemli değil.
Umurlarında değil. Evet.
İkinci fotoğraf şu. Şimdi Tayyip Erdoğan AK Parti iktidara geliyor.
Adnan Menderes'in o bin dokuz yüz elli sekiz yılında almak zorunda kaldığı I M F borçları dört yüz milyon dolara başlıyor.
Evet.
Yıllar içerisinde bu alınıyor, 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 birikiyor. iki binli yıllarda ciddi bir borç daha alınıyor ve yirmi altı yirmi yedi milyar dolar bir borç stoğumuz var I M F'ye karşı. on beş Mayıs iki bin on üç yılında Türkiye Cumhuriyeti I M F'ye karşı bütün taahhütlerini kapatıyor. Artık borçsuz bir devlet durumuna geliyor. Evet. on beş Mayıs iki bin on üç. Aynı Adnan Menderes dönemindeki bin dokuz yüz elli dört elli sekiz olayı gibi, elli dörtten hemen borç ödendikten iki ay sonraki olaylar gibi bu sefer otuz Mayıs, otuz bir Mayıs gezi olayları başlıyor.
Gezi. İşte budur.
Bak.
Diktatör, hırsızlık, yok kutu, yok saksı, yok börtü, yok böcek.
Operasyonlar.
Evet, operasyon.